Bir riskli süreç daha var. Önümüzde Kurban Bayramı var. E, tabii ki biraz daha vaktimiz var. Bir aylık bir zaman kaldı ama hazırlıklar da başladı. Ee, özellikle kurban satış yerlerinde normalleşme tedbirlerini ekrana taşımıştık. Birkaç gün önce açıklanmıştı. O tedbirlerde e, alınarak hazırlıklar sürüyor. Peki salgın döneminde pazarlıklar yapılırken nelere dikkat edeceğiz? Kesimlerle ilgili ne gibi önlemler planlanıyor? İstanbul Veteriner Hekimler Odası Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Murat Arslan'la konuşacağız. Hoş geldiniz Haber Global'e.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi e, nasıl e, önlemler? Biz iş, takip etti, yani ilk olarak aktardığımızda sosyal mesafe vurgusunun altı çok çizilmişti. E, zaten maske, işte tokalaşmayacağız, e, pazarlık yapmayacağız diye ama e, işin kesim boyutunda, yani e, o, o süreçte tabii ki dikkat edilmesi gereken çok daha farklı detaylar var.
Evet.
Sizin de uyarılarınız var. Onlarla başlayalım.
Evet, şimdi öncelikle ben e, organizasyon büyüklüğünden kısaca bahsetmek istiyorum. E, bu organizasyonda yaklaşık üç buçuk milyon hayvan kesilecek. Büyükbaş ve küçükbaş olmak üzere kurbanlık olacak. E, bunların bir kısmı da şehir değiştirecek. Örneğin ta Kars'tan e, vatandaşlar üretimlerini, ürettiği hayvanları İstanbul'a getirecekler. Her hayvan başına minimum, yani her kamyonda e, minimum e, üç kişi, e, şoförle birlikte üç kişi bulunmakta. Dolayısıyla çok yoğun bir insan trafiği aslında, hayvan trafiği ve insan trafiği oluş-, oluşacak. E, bunlar kurbanlık alanlara geldiğinde şöyle düşünün. E, on beş gün süre boyunca bunlar sergilendiğinde kurbanlık alanlarına girip çıkan insanların, pazarlık yapan, ki genelde tek başlarına gitmezler bu alanlara, biliyoruz. E, pazarlık yaparken e, sonrasında alım ve kesim sırasında inanılmaz büyük sayıda bir, e, biz bunu İstanbul için geçen seneki rakamlardan yola çıkarak yaklaşık hayvan başına, yani yüz elli bin civarında hayvan kesildiği resim kayıtlara göre var. Hayvan başına eğer e, beş altı kişi e, buna temas ederse, bulaş riskini arttırırsa yaklaşık bir milyon olarak hesapladık. Yani bir milyon insan e, bir şekilde bir araya gelecek, bir to- ayrı topluluklarda bir araya gelecek. Kurban satın alır, alırken, keserken, sonrasındaki aile merasimleri sırasında. O bakımdan çok büyük bir risk var. E, kurban satış yerlerinde bunu önlemek aslında nispeten kolay. Çünkü eğer e, etrafı sınırlandırılırsa kurban satış yerlerinin, e, buraya girişler e, ateş ölçerek, e, mesa- sosyal mesafe korunarak çok iyi denetlenmesi lazım. E, örneklerde görüyoruz, maalesef bu konulara çok dikkat etmiyoruz. Sosyal mesafe korunarak, tokalaşmanın asla yapılmadan Ve e, eğer mümkünse yerel yönetimlerin e, bu konuda inisiyatif alarak galoş dağıtmaları, yani oradan giriş çıkışlarla ilgili e, bulaşım başka yerlere, sadece bunu şey olarak düşünmeyelim lütfen, kovid on dokuz olarak düşünmeyelim.
Hı hı.
Bakın kene de var. E, son zamanlarda çokça can aldı. E, bu
Zaten normal şartlarda çok yüksek hijyen standartları içerisinde yapılması gereken bir organizasyondan bahsediyoruz. Çok da yıllar aldı bu konuda e, Türkiye'de aşama kat edilmesi.
Çok doğru. E, bunu dikkatle izlemişsiniz. E, ve havalar da çok sıcak. Bu aynı zamanda diğer zoonozlarla ilgili riski de artıracaktır. Çünkü kurban sonrası atıklar oldukça önemli. Şimdi benim bazı önerilerim var. E, bence bu kurban bayramında insanlar, özellikle büyük şehirdeki insanlar, kurbanların yerinde kesilmesiyle ilgili, örneğin Kars'tan buraya hayvan gelecekse eğer, bunların yerinde kesilmesiyle ilgili vekalet vermesi, sonuçta hayır işlemi bu. E, vatandaşların orada kurbanlarını kestirmesi, e, kendi şehirlerinde e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması en doğru yol olacaktır. Böylece insan trafiği e, azaltılmış olacaktır.
Transferi minimuma indirelim diyorsun.
Evet, yine e, büyük şehirlerde, özellikle İstanbul'da ve diğer büyük şehirlerde kesilecek kurbanlarda mümkün olduğunca randevuyla kurban kesimi çok önemli. Genelde şöyle bir alışkanlık var. Biz ilk gün işimizi bitirelim, e, sonra işte Kurban Bayramı keyfini yaşayalım şeklinde bir alışkanlık var. Bunu mutlaka bu sene iyi düşünmemiz lazım. E, kurbanın randevuyla üç güne e, dağıtılması gerekiyor. Hatta e, gece bile kesimleri, kesimler için önlemler alınabilir. Yerel yönetimler bu konuda inisiyatif alabilirler. Gece de kesim yapılabilir. Kesilen kurbanlar e, sahiplerine ambalajlı bir şekilde teslim edilebilir ertesi gün. E, mutlaka bu konuya da çok dikkat edilmesi gerekiyor. Ee, yine bizim önerilerimizden bir tanesi, e, ne olursa olsun, bakın her yıl karşılaşıyoruz. Bu yıl bunun yapılmaması lazım. Sokaktaki kesimlerin gerek e, cadde ve sokaklarda gerekçe bah- gerekse bahçelerimizde yaptığımız kesimleri mutlaka bu sene önlenmesi gerekiyor. Çünkü bu atık toplama olayı, yani kurban sonrasında oluşan deridir, kandır, e, tüylerdir, boynuzdur, diğer bu yan ürünler, tüketilmeyen ürünler e, zaman içerisinde mikroorganizmaların çoğalmasına neden oluyor. Onlar da vektörler tarafından insanlara bulaştırılıyor. O bakımdan e, kontrolsüz e, kesimlerin bu yıl yapılmaması yönünde çağrımız var. Aynı zamanda e, yetkililerin de bu konuda çok sıkı denetim yapmasını e, talep ediyoruz. Aksi takdirde e, birçok zoonoz, başka zoonoz hastalık da dahil olmak üzere toplum sağlığıyla ilgili risklerle karşı karşıya geleceğiz biz.
Şimdi buyurun, buyurun.
E, kes, son bir şey, e, hep göz ardı ediyoruz. Kesim çok önemli bir aşama. Kesim öncesinde ve sonrasında mutlaka veteriner hekim kontrolü istenmeli. Yani biz sağlığımızı, sağlığımızı kurban etmemeliyiz. E, veteriner hekim bir hayvanın sağlıklı olup olmadığını, kurbanlık olup olmadığı konusunda görüş beyan ettikten sonra kesim yapılmalı. Ayrıca yine ben e, bunu özenle e, bütün vatandaşlarımızın e, dikkat etmesi gereken bir konu olarak hep gündeme getiririm. Hayvanı keserken ehil kişilerin kesmesi ve hayvana ızdırap, acı verecek yaklaşımlardan uzak durulmasını e, istiyoruz.
Bir aylık bir süre verildi İstanbul harici diğer iller için. O sürede bugün başladı. Kurban kesim noktalarında artık kurban satışları başlanacak. İstanbul'da da on beş günlük bir süre belirlendi. Burada bir kısıtlamaya gidildi. Yine bahsettiğiniz riskleri en aza indirmek için. Bunu yeterli buluyor musunuz? Yani bu hazırlık süreci ne kadar olması lazım?
Ya İstanbul işte çok biliyorsunuz çok kalabalık bir şehir ve çok kurban geliyor diğer şehirlerden. Burada üretim az olduğu için daha çok diğer şehirlerden geliyor. O bakımdan asıl risk İstanbul'da oluşuyor. Ve on altı Temmuz'dan itibaren vatandaşlar ürettiği hayvanları buraya getirmeye başlayacaklar. Burada dikkat edilmesi gereken bir konu da şu. on altı Temmuz'u beklemiyor vatandaşlar. Bir şekilde, kaçak bir şekilde hayvanlarını getiriyorlar. Bunu mutlaka önlenmesi gerekiyor. Geçmiş yıllarda bu hep yapıldı. Bunun önlenmesi gerekiyor. Sadece aslında süreyle ilgili değil bu sürecin yönetilmesi. E, kurbanlık alanlarda bakın koku olacak, e, işte vektörler, sinekler, sivrisinekler, diğer kara sinekler üreyecek. Bununla ilgili bütün tedbirlerin alınması gerekir. E, diğer taraftan e, şu da çok önemli. E, süreçte e, bir süre sonra biz hep şunu yapıyoruz. Örneğin üç gün beş gün bunun denetlenmesi yapılıyor. E, üç beş gün sonra e, her şey oluruna bırakılıyor. E, biz bunu nereden biliyoruz? O alanlarda hizmet veren veteriner hekim üyelerimiz var. Bunlardan biliyoruz. Sonrası bir şekilde kendi kendine yürüyor. Bu sene çok...
Nasıl olsa denetim yok ya da geçti denip dikkat edilmiyor.
Evet. Evet, bu sene çok farklı. Yani bu sene e, sonuna kadar, son güne kadar bu denetimleri yapmamız gerekiyor. Ben bir çağrıda daha bulunmak istiyorum. Ee, yine önlemler alınarak diğer şehirlerden buraya gelen satıcılar, celepler, üreticiler, e, şoförler mutlaka mümkünse testten geçirilmesi gerekiyor. Covid on dokuza karşı testten geçirilmesi gerekiyor. Sadece bununla kalmamak lazım. Biraz önce düşündüğümüz bu bulaş riskinin e, diğer şehirlere bu e, üreticiler ve diğer e, görevliler tarafından memleketlerine döndüklerinde taşınmaması için dönerken de aynı zamanda testlerin yapılmasında büyük fayda var.
Şimdi e, çok teşekkür ederiz.